Değerli arkadaşlar merhaba. Sizlerle bugün Scratch üzerinden bir balon patlatma oyunu yapacağız. Oyunumuz aslında çok kolay bir oyun. Siz de çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz bu videodan sonra. İsterseniz Scratch'i bilgisayarınıza indirip yapabilirsiniz ya da internetten açıp da yapabilirsiniz. Google'a zaten Scratch yazdığınızda çok rahat ulaşabilirsiniz. Burada yapacağımız temel şey öncelikle bir nişangah yapmak ama onun öncesinde bir dekor seçelim. Dekorlar içinde ben Blue Sky'ı seçiyorum ve gördüğünüz gibi arka planımız böyle bir Blue Sky oluyor. Daha sonra dekoru seçtikten sonra bir nişangah yapmamız gerekiyor. Buradan kukla seçten kukla çizimi yapıyoruz ve buradan da şöyle bir çizim yapacağız. Öncelikle buradan ben şöyle bir yuvarlak çizmek istiyorum. Fakat yuvarlağımın içi boş olsun istiyorum. O yüzden de doldur kısmına gelip çizgiyi seçmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu tuşa basmam gerekiyor. Daha sonra tam bunu, pardon, hemen C T R L Z yapıp geri alabilirsiniz. Buradan seçip tam böyle orta noktaya getirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bir yuvarlak oluştu. Bunun boyutlarıyla birazdan oynayabiliriz. Daha sonra buna birkaç tane çizgi çizeceğim. Şöyle buradan buraya bir çizgi çizeceğim. Buradan buraya bir çizgi çizeceğim. Aynı şekilde buradan buraya bir çizgi çizeceğim. Şöyle bir çizgi çizeceğim. Gördüğünüz gibi bu bizim bir nişangahımız olacak. Yani bunu hareket ettirerek aslında istediğimiz balonları vurabileceğiz. Bu kuklayı yaptıktan sonra kodlar kısmına geliyorum ve olaylardan bayrağa tıklandığını seçiyorum. Bayrağa tıklandığını seçtikten sonra hemen göster kısmına geleceğim. Görünüm kısmına gelmem gerekiyor. Görünümde de göster var. Buraya yerleştiriyorum. Sonra balonların önüne gelebilmesi için ön katmana git şeklinde bir ifade var. Şu altta gördüğünüz gibi hemen onu seçmem gerekiyor. İleride neden olduğunu göstereceğim. Çünkü balonlar üzerine geldiğinde nişangahımız arkada kalmasın diye bunu yapıyoruz. Daha sonra sürekli tekrarla kısmına geliyoruz. Kontrol kısmından sürekli tekrarla kısmına geliyoruz. Ve E, imlecimizi faremizin gittiği her yere götürmek istiyorum. Burada ne yapmam gerekiyor? Burada konum belirtmem gerekiyor. Yani imlecim nereye hareket ediyorsa oraya gitmesi için imlecimin konumunu atamam lazım. Burada hemen X konumunu otuz altı yap yazıyor burada. Veya siz de farklı bir şey yazabilir. Y konumunda yirmi sekiz yap diyorum. Fakat ben otuz altı ve yirmi sekiz istemiyorum. Benim istediğim şey farenin X'i, yani farenin X konumu ve farenin Y konumu. Bunu algılamak için hemen algıla kısmına geliyoruz ve burada X konumunu farenin X'i yap diyorum. Y konumunu ise farenin Y'si yap diyorum. Hemen bayrağa basalım. Gördüğünüz gibi ben fareyi nereye oynatırsam imlecim de oraya hareket ediyor. Hemen durdurdum. Şimdi burada tabii ki nişangahımla ateş ettiğimi göstermem için bir ses istiyorum ben. Hemen onun için de şuradan kontrol kısmından eğerse, yani fareye tıkladığımda demem lazım. Ne yapmam gerekiyor? Tabii algılama kısmına tekrar gelip fareye basılı mı, yani fareye basıldı mı? Eğer fareye basıldıysa ateş sesi çıkarsın. Ben bu ateş sesinde sesler kısmında aşağıda bir ses seç kısmı var. Oradan ekleyebiliyorum. Benim kullandığım şey Clap Beatbox. Siz de farklı bir ses kullanabilirsiniz. Birçok ses var. Kodlar kısmına geliyorum. Hemen ses kısmına gidiyorum. Ses kısmında da burada gördüğünüz gibi Clip Beatbox sesini başlat kısmını alıp buraya yerleştiriyorum. Mesela bir deneyelim. Bayrağı tekrar bastım. Ateş ettim. Gördüğünüz gibi keskin bir patlama sesi duyuluyor. Siz sesi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Benim şu anda imleçle işim bitti. Yani silahımı aslında yapmış oldum. Şimdi neyi vurmak istiyorum? Tabii ki ben balon vurmak istiyorum demiştim. O zaman hemen balon yapmam gerekiyor. Hemen buradan tekrar bir kukla seç diyorum. Şuradan balonu alıyorum ve buraya yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. Şimdi balonun boyutu yine biraz büyük. O zaman balonun boyutunu değiştirmem lazım. Hemen olaylar kısmına geliyorum. Bayrağa tıklandığında diyorum. Burada balonun boyutunu ayarlamak için hemen görünüm kısmına geldim. Boyutunu mesela ben kaç yapmak istiyorum? yüzde elli yapayım. Yarı yarıya olsun. Mesela bastığımda balonun boyutu şu şekilde olsun. Biraz küçük olmuş olabilir. O zaman hemen buradan yüzde elli değil de yüzde altmış yapabiliriz. Tekrar durduralım ve bayrağa basalım. Gördüğünüz gibi bence şu an gayet uygun. Tak diye üzerinden vurabiliriz.
Şimdi balondan birkaç tane yaratmam gerekecek. Yani balondan birkaç tane ekranda oluşturmam gerekecek. O yüzden de benim burada ikizini yarat demem gerekiyor. Yani ne yapacağım? Hemen tekrar kontrol kısmına geleceğim. Yine oyun boyunca sürekli bunu tekrarlayacağım için sürekli tekrarla kısmını alacağım. Ve aşağıda yine kontrol kısmının altında ikizini yarat, yani kendimin işte balonumun ikizini yarat demem gerekiyor. Şurada balon işaretini zaten görüyorsunuz. Daha sonra balonun ikizini yaratacağım. Hemen bayrağa tıklayayım. Balon mesela şu anda ikizi yaratılıyor. Ama hep üst üste denk geldiği için biz balonu göremiyoruz. Sanki bir balon varmış gibi geliyor. Ben bir de balonu sürekli yaratmak istemiyorum. Ben balonu bir saniyede bir yaratmak istiyorum. Yani aslında oyunun zorluk seviyesini ayarlamak istiyorum diyebiliriz. Bunun için de saniye bekle kısmı var. Bir saniye bekleyebiliriz. Burada siz isterseniz bir saniye beklersiniz, yarım saniye beklersiniz, beş saniye bekleyebilirsiniz. Tamamen sizin durumunuza göre. Şimdi balonu vurduğumda balonun patlamasını istiyorum. Mesela şöyle gelelim, üzerine basıyorum ama balon patlamıyor. Aynı zamanda ikizi de oluşuyor ama ikizleri şu anda üst üste olduğu için göremiyoruz. Şimdi benim balonumun ikizlerini göstermem lazım ve farklı konumlarda hareket ettirmem gerekiyor. Bunun için de hemen kontrol kısmına yine geliyorum ve ikiz olarak başlatıldığında seçeneğini alıyorum arkadaşlar. Burada yine göster kısmımıza geleceğiz ve göster kısmımı tekrar alıyorum unutmadan. Daha sonra, daha sonra buna bir konum belirtmem lazım. Yani ben balonu hep aynı konumda istemiyorum. Farklı farklı konumlarda oluşmasını istiyorum. O yüzden buna da rastgele bir nokta belirteceğim. Yani diyeceğim ki şu aralıkta herhangi bir yerde oluş. Bunun için de yapmam gereken temel şey X ve Y konumuna git seçeneğini alıp buraya yerleştirmem. Fakat bayrağa tıkladığımda yine aynı yerde balon oluşmaya devam ediyor. Ben bunu istemiyorum. Benim istediğim şey farklı farklı konumlarda ve rastgele olması. Bunun için de yapmam gereken temel şey operatörler kısmından bir ile on arasında rastgele bir sayı seç kısmını yer almak. Burada X noktasında, yani X düzleminde, yatay düzlemde bir ile on arasında rastgele bir yer seçebilirim. Ama ben bunu değiştirmek istiyorum. Biliyorsunuz şu ekranımız eksi iki yüz ile iki yüz arasında değişiyor. O zaman ben buraya diyorum ki eksi iki yüz ile iki yüz arasında bir yerde olsun. Mesela bakın başlattığımda şu şekilde rastgele herhangi bir yerde oluşuyor gördüğünüz gibi. Durdurdum. Şimdi Y konumunda da farklı bir yerde oluşmasını istemiyorum. Çünkü balonlarımı yukarı doğru hareket edeceğim. O yüzden balonu birazcık daha aşağıya alabilmek için Y konumunu sıfırdan başlat diyorum. Bakın bu sefer aşağı inecek balon. Hatta daha da aşağı indirebiliriz. Eksi yirmi olsun mesela. Birazcık daha aşağı indirmiş olduk. Şimdi balon olduğu için balonun aynı zamanda uçmasını da istiyorum. O zaman demek ki balonu ne yapmam lazım? Yukarı doğru hareket ettirmem gerekiyor. Hemen buradan kontrol kısmına geliyorum. Sürekli tekrarla diyorum. Ve yine hareket kısmından Y konumunu değiştir diyeceğim. Çünkü Y dikey düzlemde biliyorsunuz. Y konumunu değiştirelim. Y konumunu ne kadar değiştirelim peki? Bunu da rastgele yapabiliriz. Yani Y konumunu bir değiştirdiğimiz olabilir, beş birden değiştirdiğimiz olabilir. O yüzden hemen ben rastgele kısmına, yani operatörler kısmına bir ile on arasında değiştir diyorum. Ama on çok hızlı olacağından ben bunu on değil de beş olarak değiştirmek istiyorum. Mesela bakalım, gördünüz mü? Balonlarımız uçuyor şu anda gördüğünüz gibi. Ama hepsi aynı oranda değil. Yani bazısı bir ile, bazısı beş ile, bazısı dört ile, bazısı üç ile yukarı doğru hareket ediyor. Siz eğer hızlı gelirse bunu daha küçük de yapabilirsiniz. Ya da bunu kaldırıp direktmen buraya işte iki yazabilirsiniz. Mesela iki yazdığımızda balonumuz bu şekilde hareket ediyor gördüğünüz gibi. Ben rastgele olmasını istediğim için bunu buraya aktarıyorum. Daha sonra balonumu yok etmem lazım. Şimdi balonumu yok etmek için eğer diye bir değişken kullanmam gerekiyor. Kontrol kısmında eğerse diye bir değişken alıyorum ve bunu yerleştiriyorum. Burada balonumu nasıl yok edeceğim? Ya üzerine gelip tıkladığımda. Yani aslında iki tane durum var burada. Hem üzerine gelmem lazım hem de tıklamam lazım. O zaman yine operatörler kısmından V şeklini alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Burada hemen yine algılama kısmına geliyoruz. Fareye basılı mı kısmını alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Fareye basılı mı ve aynı zamanda fare, fare imleci değiyor mu? Yani rastgele bastığım bir yerde vurmamam lazım balonları. O yüzden fare imlecim balona değmeli.
Değdiğinde peki ne yapmam gerekiyor? Tabii ki bu ikizleri silmem gerekiyor. Çünkü hani ikizini yarat demiştim ya, hatırlıyor musunuz? Onları hemen silmem gerekiyor. Tekrar buradan kontrol kısmına geliyorum ve burada bu ikizi sil kısmını alıp eğerin altına yerleştiriyorum. Bakın şimdi. Bastım ve yok oluyorlar. Gördüğünüz gibi ses geliyor. Ağır bir ses geliyor kulağıma. Gördüğünüz gibi. Fakat ortadaki balon dikkat ederseniz gitmiyor. Neden? Çünkü biz ikizleri öldürebiliyoruz. Yukarıda bunu yapmıştık. İkiz olarak başlatıldığımda demiştik. O zaman benim asıl olan balonumu saklamam lazım. Bunun için de ne yapacağım? Bunun için de yine görünüm kısmına gelip gizleyi alacağım ve şurada yerleştireceğim. Ne oldu şimdi? Başlangıçtaki balonun boyutunu yüzde altmış yaptım ve bunu gizledim. Artık başlangıçtaki balonum görünmüyor. Fakat onun ikizleri görünüyor. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi. Evet, bir tanesini ıskaladım. Şöyle durdurabiliriz. Şu anda balonumuz görünmüyor. Aslında oyunumuz bitti diyebiliriz. Çok basit bir şekilde mantığını anlatarak yaptık. Fakat burada bir de skor istiyorum. Yani bu kadar balon vuracağım ama hiçbir şey elde etmeyeceğim mi? Hayır. Burada değişkenler kısmına geliyorum ve bir değişken oluştura tıklıyorum. Daha sonra değişkenime de skor ismini veriyorum. Yani skorum olacak. Vurdukça puanım artacak. Şimdi skor değişkenini oluşturdum. Bakın sol üst tarafta skor değişkenini oluşturdu. Ben balonlara denk gelmesin diye birazcık aş- aşağıya aldım. Bu kenara alıyorum. Daha rahat görünsün diye. Peki skoru nasıl değiştireceğim? Bakın burada değişkenimi bir, bir kadar değiştir yazıyor. Gördünüz mü? Eğer ben balonu vurduğumda, yani fareye bastığımda ve fare imleci balona değdiğinde o zaman benim değişkenim bir kadar değişsin istiyorum. Hemen alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Değişkenim kısmını da skor olarak değiştiriyorum. Bakın şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde skorum da değişiyor, artıyor diyebilirim. Yalnız ses biraz yüksek geldi bana. Hemen ben şurada sesimin olduğu kısımdan, sesler kısmından Clap Beatbox sesini birazcık daha yumuşak yapmak istiyorum. Azaltmak istiyorum. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi sesi azalttım. Şimdi tam ekran yapıyorum ve bu şekilde oynamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi skorum da değişiyor. Bu şekilde balon vurma oyunu çok rahat bir şekilde yapılabilir.
İleride geliştirdiğimiz bölümleri de inşallah yükleyeceğim. Hem silah yapabiliriz, aynı zamanda başla ya da seviye seçme de yapabiliriz. Bizim için çok daha kolay olur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evde boş saatlerinizde bunlarla uğraşabilirsiniz. Siz daha iyilerini yapabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.